OECD'nin yapmış olduğu araştırmaya göre dünyada konut kiraları ve konut fiyatları üzerinde birinci sırada yer aldı. Yani fiyat artışımız diğer ülkeler arasında dünyada birinci. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu konu hakkında çok fazla artışımız var. Ya ben de kiracıyım. Ya bir düzenleme getirmesi gerekiyor. Hele hele bu kiralardan dolayı denetleme şeysi daha iyi olur. Çok iyi olur. O kadar yani.
Peki
TOKİ'de oturuyorum. Olsun çok değil ama o bana ağır geliyor. Ve ben evime, mutfağıma hiç bakamıyorum. Emekli oldum, bir sene oluyorum. Hala çalışıyorum. Hala çalışıyorum.
yani şu an emekliler çalışmaya devam ediyorlar.
Hala ben bugün işime son verildim okullar kapandığı için.
Çünkü
Onun için gene tekrar iş arayacağım. Çünkü aldığım 14 lira. Ondan ben taksit mi vereyim, kombimi yakayım vesaire şeyler mi yapayım? Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ben de şu anda kiracı sayılırım evim bitmediği için. Ev sahipleri gerçekten gözleri çok aç. Hele hele öğrenciyi mahvettiler. Kiracıları mahvettiler. 16 milyon 20 milyon kira verecek efendim. Çocuğu okuyorsa çocuğuna para, mutfağına yok.
Çok güzel. Bu millete hak. Az bile yani.
Tamam.
vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Yani böyle çok iyi bir gidişat değil bize göre yani. Kimse vatandaş alamıyor. Bugün kiralar yüksek, konutlar yüksek, milletin krediler, faizler yüksek. Olmuyor yani satışlar pek yok. Zaten ben emlakçıyım aynı zamanda. <laughs> İlk kişiye sordunuz yani.
Enflasyona göre ister istemez kiralar da artıyor. Yani şimdi binanın maliyeti var, giderler var, şeyler var. Ona göre de arttığını düşünüyorum. Tabii biraz da bunu ev sahipleri veya kiracılar biraz da aşırı yapıyorlar gibi.
Konut artışı değil, her şey pahalandı. Şu anda bak pazardan geliyorum. Bir kilo domates, bir tane roka alabildik. Yani sade konut olsa, gerçi en güzeli konut. Ya insan barınması olmadıktan sonra ya barınacak ve karnını doyuracak. Yani Türkiye şartları gittikçe de kötüye gidiyor evladım.
Düzelir mi peki sizce?
Bence düzelmez. Hep siyasetten kaynaklanıyor. Başa gelenler yani en iyisi kim gelirse gelsin diyecekler ki yarın giden adama evladım bu çok iyi hizmetler yaptı. Allah razı olsun, güle güle getirin Mercedes'i.
Hep öyle mi?
Ben 50 yıldır böyle görüyorum yani. Değişmez.
Şimdi bu karma karışık bir olay. Televizyonların bir kısmı peşin gösteriyor, bir kısmı yarı gösteriyor, yarısı taksit gösteriyor. Vatandaşın ne olduğu belli değil. Bunu siz iyi sordunuz, ben de bunu böyle cevap veriyorum size.
Yani doğalgaz, elektrik hepsi çok geliyor öğrenciye. O yüzden tekrar yurda çıkacağım.
Standart bir öğrenci evi peki ne kadardan başlıyor?
Standart ya en düşüğü 13, 12 o fiyatlarda.
Yapmayacağım.
Tamam.
İstanbul'da bir şey yani İstanbul'da bir ev alıncaya kadar Amerika'da güzel bir gayet güzel villa alıp oturabiliyorsun.
Çok aşırı yüksek yani.
Türkiye malum gelir de dengesizliği de var. Ona göre kiralar çok fazla yüksek.
Peki sizce ev sahipleri tüfe oranlarına dikkat ediyor mu?
İnsafı kalmış biraz.
Vallahi Allah kiracıların yardımcısı olsun diyeceğim. Fazla bir şey yok yani.
Çok güzel.
Genel hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yani mevcut siyasi iktidarın marifetleri. Onların yaptıklarını kimse hayal edemiyor, değil mi?
Valla kötü. Emekliler için hele emekliler maaş mesela 16-17 milyar. Sıkıntı, adamlar kurban bile kesemiyor. Hakikaten kötü.
Peki
15-20 liradan aşağı kira yok.
Çok çok artış var.
vatandaş olarak peki ne yapmalı veya bu durum düzelir mi?
Söz hakkımız yok ki. Söz hakkımız olsa.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Hükümetin acizliğinden.